Onlar sabredenler, doğruluk üzere olanlar, Allah huzurunda huşu içinde duranlar, Allah yolunda infak edenler ve seher vaktinde tevbe ve istiğfarda bulunanlardır. Allah kendisinden başka ilah bulunmadığına şehadet eder. Melekler ve ilim sahipleri de ondan başka ilah olmadığına adaletle şehadet ederler. O azizdir, hakimdir. Hiç şüphesiz Allah katında din İslam'dır. Akşama erdiğinizde ve sabaha kavuştuğunuzda, gündüzün sonunda ve öğle vaktine eriştiğinizde Allah'ı tesbih edin ki göklerde ve yerde hamd O'na mahsustur. Allah ölüden diriyi, diriden de ölüyü çıkarır. Yeryüzünü de ölümünün ardından hayata kavuşturur. İşte siz de öldükten sonra böyle çıkarılacaksınız. Rabbim ve Rabbiniz olan Allah'a tevekkül ettim. Yeryüzünde yürüyen hiçbir canlı varlık yoktur ki O onu alnından tutup kudretine boyun eğdirmiş olmasın. Şüphesiz Rabbim dosdoğru yoldadır. Bize yollarımızı göstermişken bize ne oluyor ki Allah'a tevekkül etmeyelim? Bize yapmış olduğunuz eziyetlere karşı sabredeceğiz. Tevekkül edenler Allah'a tevekkül etsinler. De ki, Allah'ın hakkımızda yazdığından başkası bize isabet etmez. Bizim sahibimiz, dostumuz O'dur. O halde müminler Allah'a tevekkül etsinler. Allah sana bir zarar dokundurursa ondan başka seni ondan kurtaracak yoktur. Sana bir hayır yapmayı irade etmişse onun bu lütuf ve ihsanını geri çevirecek de yoktur. Allah hayrını kullarından dilediğine verir. O gafurdur, rahimdir. Yeryüzünde yürüyüp hareket eden hiçbir canlı varlık yoktur ki Allah rızkını üstlenmemiş olmasın. Allah onun durduğu ve emanet bırakıldığı yeri bilir. Bunların tümü apaçık bir kitaptadır. Yeryüzünde yürüyen ve kendi rızıklarını taşıyamayan nice canlılar vardır ki onları da sizi de Allah rızıklandırır. O her şeyi hakkıyla işiten, her şeyi hakkıyla bilendir. Allah'ın insanlara rahmetinden açtığı bir şeyin önünü artık kimse tutamaz. Onun tuttuğu şeyi de ondan sonra salıverecek kimse de yoktur. O her şeye galip olandır. Her şeyi hikmetle yapandır.
Onlara gökleri ve yeri kim yaratmıştır diye sorsan elbette Allah derler. De ki, o halde Allah'tan gayrı taptıklarınızı görüyor musunuz? Allah bana bir zarar vermek istese o taptıklarınız onun verdiği zararı ortadan kaldırabilirler mi? Veya bana rahmette bulunmak istediğinde onlar bunu tutabilirler mi? De ki, Allah bana yeter. Tevekkül edenler ona dayanır. Allah bu yardımı sadece bir müjde ve kalpleriniz onunla mutmain olsun diye yaptı. Yardım ancak daima üstün ve galip ve hikmet sahibi olan Allah katındadır. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad, Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf. Ya Rabbi, sen bize kafisin, bize merhamet et. O her şeye kadir olan, her şeye boyun eğdiren, tecellisiyle apaçık görünen, mevcudatın iç yüzüne nüfuz eden, her şeyi yaratan, letafetiyle bütün eşyanın inceliklerine işleyen, küçük ve büyük, gizli ve açık her şeyden haberdar olan Allah'tır.
Onun sözü haktır. Sura üfürüldüğü gün mülk bütünüyle O'nundur. Görünen ve görünmeyeni bilendir. Her şeyi hikmetle yapan, her şeyden haberdar olandır. Ey bütün mevcudata karşı rahmetinin en latif cilveleriyle tecelli eden! Ey herkesin amellerinin karşılığını mükafat ve mücazat olarak en iyi şekilde veren! Ey gökleri bütün yıldızlarıyla, yeri bütün mahlukatıyla benzersiz şekilde yoktan var eden! Ey ezeli ve ebedi hayat sahibi! Ey zatı ve sıfatlarıyla kaim ve daim olan! Ey ululuk ve ikram sahibi olan Allah'ım! Uluhiyetinin azameti hakkı için tabiatımızı beşeri olmaktan çıkarmanı ve ruhlarımızı meleklerinin ulviyetine ulaştırmanı istiyoruz. Ey her şeyi halden hale çeviren Allah'ım! Halimizi en güzel hale çevir. Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Allah'ım, hamd sana mahsustur. Şehadet ederim ki senden başka ilah yoktur. Günahlarımın bağışlanmasını diler ve sana karşı günahlarımdan tevbe ediyorum.
Allah'ım, nuru insanlardan önce olan, gelişi alemlere rahmet olan Efendimiz Muhammed'e, onun al ve ashabına ve bir o kadar da âle efradına, dünyaya gelmiş ve gelecek olanlar sayısınca sonsuz ve sayısız şekilde, öncesi ve sonu olmayacak ve tükenmeyecek şekilde salat eyle. Rahmetinle rahmet et ey merhametlerin en merhametlisi olan Allah'ım. Yüceliğin ve kudretin sahibi olan Rabbim, onların isnat ettikleri her türlü noksan sıfatlardan beridir. Allah tarafından gönderilmiş olan bütün peygamberlere selam olsun. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah'ım, ey Rabbimiz, yaptığımız ibadetleri ve duaları kabul eyle. Şüphesiz sen her şeyi işiten ve her şeyi en iyi bilensin. Allah'ım, bütün hayırları bize ver ve bütün şerlerden bizi koru. Allah'ım, kalplerin ilacı ve devası, bedenlerin afiyet ve şifası, gözlerin nuru ve ziyası olan Efendimiz Muhammed'e, onun al ve ashabına salat ve selam olsun. Alemlerin Rabbine hamd olsun. Salat ve selam Peygamberimiz Muhammed'e, bütün al ve ashabına olsun. Ey bütün ihtiyaçları yerine getiren ve ey bütün belaları uzaklaştıran Allah'ım, Kelam-ı Kadim'in, Resul-i Kerim'in ve bütün peygamberlerin hakkı için Evrad-ı Kutsiye ve onlardaki hakikatler hürmetine ihtiyaçlarımızı gider, belaları üzerimizden defeyle. Bize, üstadımıza, anne ve babamıza ve nur talebelerine hüsnü hatime ver. Amin. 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 Efendimiz Muhammed'e, onun al ve ashabına çokça salat ve selam olsun. Evrad-ı Kutsiye nedir? Evrad-ı Kutsiye, Bahaddin Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın manevi ruhaniyetinden mana aleminde ders aldığı kuvvetli ve tesirli bir dua metnidir. Bediüzzaman Hazretleri kimi zaman Evrad-ı Kutsiye, kimi zaman da Evrad-ı Bahaiye namıyla andığı bu dua metni için Şah-ı Nakşibendi'nin kutsi bir evradıdır ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan alemi manada ders almış demektedir.
Baştan sonuna kadar Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarının özel bir düzenleme ile bir araya getirilmesinden meydana gelmiş olan bu yüksek metin çok geniş bir niyazı ve çok kutsi bir yalvarışı ifade eder. Dualarının hemen tamamı ayet ve hadis-i şeriflerde mevcuttur. Çok tesirli bir dua metnidir. 19 defa ölümcül zehirle zehirlenen Bediüzzaman Hazretlerinin okuyarak zehrin tesirini kırdığı dualardan birisi de Evrad-ı Kutsiye'dir. Bir mektubunda bunu şöyle zikrediyor. Kardeşlerim, merak etmeyiniz. Cevşen ve Evrad-ı Bahaiye bu defa dahi o dehşetli zehirin tehlikesine galebe etti. Tehlike devresi geçti fakat hastalık devam ediyor.